Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel mi güzel bir model yapacağım. Arkadaşlar, yazmam mavi, iplerim kök yeşili, bordo, mavi, civciv sarısı. 4 renk ipim var. 4 renkle çalışacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Aboneler tamamen ücretsiz. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorum atınız, beğeni atınız arkadaşlar. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Yorumunuzu atın. Yorumunuzu bekliyorum. Yorumunuzu cevaplamak istiyorum. Biz de burada bir emek veriyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar, iki modelimi yaptım. Zürafamı da yaptım. Hep beraber birkaç tane de yapalım. Modelim bu arkadaşlar. Ben bu modeli çok sevdim. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hep beraber yapalım. İki model yaptım. Önce bu ara yollarını yapayım. Kök yeşilini arkadaşlar. Burada ipim. Şimdi zürafayla başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. zürafaya girelim. Şimdi içine geri dönüş yapalım. Birazcık bunu büyük yapalım arkadaşlar. Onlara göre.
Arkadaşlar <clears throat> yine parmağıma girdi. Kan sulandırıcıyım. Ara verdim de daha durmuyor arkadaşlar. Şeyden dolayı yiyorum. Kalpte hipertansiyondan dolayı yiyorum. Şimdi bunu birazcık büyük yapalım. Geri dönüş yaptım. Bir tane küçük pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Bir tane daha yapalım. Onun tepesine de çıkalım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. 3 tane pırpır oldu üst üste. Bunun tepesine de çıkalım. Böyle yana doğru çekelim. Burada bir tane bırakmıştım zaten. Buna bağlayalım. Arkadaşlar ip tam sıfırlansın. Hiç ip kalmasın. Böyle. Böyle. Şimdi aşağı inerken tam çekelim, sıfır ipi bırakalım. Böyle. Şimdi böyle sıra sıra inelim. Tam aşağı yuvaya da inelim. Böyle. Şimdi bu ortada iki pırpır yapalım. Normal, o kadar da büyük olmasın. Bu kadar yeterli. Böyle. Bir tane daha yapalım. İki pırpır olacak.
Arkadaşlar bunun aynısı biraz şey oluyor. Mesela bunlar 3 pırpırlı oluyor. Onu 5 pırpırlı yapıyorduk. Büyük yapıyorduk. Bu çiçekleri de büyük yapıyorduk. Bir ara da bu eski model. Bu çok eski bir model. Böyle sıralı yapıyorduk. İki kenarlı yazmaya, iki kenarlı yapıyorduk küçük yazmalara. Öyle dolanıyorduk. Şimdi büyük yazmaları herkes örtüyor. Onun için bunu da biraz küçük yaptım. Dört kenarlı yazmalar için. Onu o zaman iki kenarlı yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bir üçlü de bu tarafta yapalım. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Bizim bu Adıyaman'da deprem oldu. Çok kötü oldu. Biz de burada kalmadık. Çünkü internet yoktu, bir şey yoktu. Ev yıkılmıştı. Biz İstanbul'a gittik bir yıllığına. 4 aydır buradayız. İnternet daha yeni yeni geldi. 4 aydır yine kanalım çok düştü. Bıraktım artık. Geri yapıyorum. Bir yardımınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir destek amacıyla bir yorum yapın arkadaşlar. Bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi bu da 3 pırpırlı oldu. Bunu da böyle aşağı inelim. Bunun bir katını aşağı inelim. Bir kat aşağı. Böyle sıra sıra inelim aşağı. Böyle. Tam dibe de inelim yuvaya. Böyle. Böyle ikili oldu. Şimdi zürafa yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Böyle 6. zürafama geri dönüş yapalım. Bir pırpırımızı yapalım. Pırpırın tepesine çıkayım. Şimdi burada küçük bir pırpır da yapalım. Arkadaşlar 3 pırpır üst üste olacak. Şimdi bunun tepesine de çıkalım. Böyle bir tane daha yapalım. İpim de az kalmış. Bunu tamamlayayım. Sonlandırayım arkadaşlar. Şimdi çiçeğe başlayalım. Videom uzanmadan. Böyle 3 tane üst üste oldu. Şimdi buraya bağlayayım ipimi. Aşağı yuvaya girelim. Böyle sıra sıra tam yuvaya girelim. Böyle. Şimdi burada 2 tane pırpır yapalım. İp bitti arkadaşlar. Zaten bence bu yeterli. Böyle. Şimdi buranın çiçeğini de yapayım. Geri döneyim. Arkadaşlar bu tarafı da tamamladım. Kök yeşilim bu kadar oldu. Bu yeterli. Şimdi burada 2 pırpır bırakmıştım. Birinci pırpıra ipimi sabitleyeyim. Arkadaşlar mutlaka yorumunuzu bekliyorum. Bir destek vermek amacıyla mutlaka bekliyorum. İki kere dolandım. Şimdi bunu da alttan aldım. Böyle. Geldim öbür pırpıra. Onda da ipimi bağladım. Bir zürafa yaptım. Böyle. Şimdi burada ip kalmıştı. Bu tarafa doğru geliyordu. Böyle yönlendirmesi böyle. Şimdi bunu böyle tutalım. Alttan iğnemizi takalım. Bu köprüyü iki katlı yapalım bu zürafayı. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım.
Bu gelen ipimizi keseyim. Bir pırpırdan sonra, hep bir pırpırdan sonra kesin arkadaşlar. Böyle. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım. Bir pırpır. Tepeye bir düğüm. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım. Bir pırpır. Tepeye bir düğüm. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha da yapalım. 4 tane oluyor. Tepeye bir düğüm. Aşağı yuvaya girelim. Arkadaşlar böyle oldu. Bunu da yapayım. İpi takayım, sonra gelelim. Burada iki pırpır bırakmıştım. Başa ipimi sabitleyeyim arkadaşlar. Böyle iğnemin üstüne alayım. Şimdi bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. İp bu tarafa geldi gördüğünüz gibi. Şimdi öbür pırpıra ipi bağlayayım. Bu arada kalmasın.
Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi geriye dönüş yapalım. Bu sefer bu arada kalsın. Bir de pırpır yapalım, sonra keseriz. Böyle. Arkadaşlar tam köşeye götürelim. Bir tane pırpır yapalım. Bu ipi böyle tutalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi geriye dönüş bu zürafama girelim. Böyle. Bir tane pırpır yapalım. Bir pırpır yapalım. Böyle. Bu fazla olan ipimi keseyim. Pırpırın tepesine çıkalım. Sinek kanadı oluyor arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Bir pırpır. Arkadaşlar mutlaka yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Yorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunu da tamamlayayım. Bu çiçeğimi son haliyle geri dönelim. Arkadaşlar bakınız çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir de bu tarafa döndürelim.
Solda sağa giden arkadaşlarımız için baksınlar. Harika oldu bence. Çok güzel oldu. Çıtı pıtı ama çok sık oluyor, aralıksız oluyor arkadaşlar. Ben hiç fiyat bilgisine girmiyorum. Eğer girsem de bugün bunun fiyatını söyleyeceğim. Malzeme karşıya ait olsa 800'den aşağı yapmayın. Üstü olur, aşağı olmaz arkadaşlar. Her şey sizde olsa bir milyardan başka yapmayın arkadaşlar. Çünkü zor oluyor. Hep ipler kopuyor. Aralıksız alt kök yeşili gidiyor. Ara yolları çok harika da duruyor. Dört kenar da az değil, 4 metre. Bu da göz nuru, iğneyle kuyu kazmak için. Bir dikiş olsa bedava da olur. Hiç insan bakmaz. Dikişi bile bir tamiri 100 diyorlar, 150 diyorlar. Kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.